Sevgili öğrencilerim merhaba. Biliyorsunuz biz sizinle eşlik ve benzerlik konumuzu bitirmiştik. Ama bir anımsatmak istiyorum tekrardan size. Eşlik kavramı için çokgenlerde, üçgenlerde açılarının ve kenar uzunluklarının birbirine eş olması gerekiyordu. Burada görüyorsunuz iki tane üçgenimiz var. A B C üçgeni ve L G S üçgeni. Burada önemli olan, şu bağıntıyı yazmadan önce en önemli olan şey şu. Eş olanlar birbirinin karşısına gelecek. Buraya A'yı yazdıysam öbür üçgende hemen karşısına L'yi yazmalıyım. Buraya B'yi yazdıysam öbür üçgende hemen karşısına G'yi yazmalıyım. Buraya C'yi yazdıysam öbür üçgende hemen karşısına S'yi yazmalıyım ve eştir bağıntısını kullanmalıyım. Neden eştir bağıntısı kullandık? Bütün açılarının uzunluk ölçüleri birbirine eşit ve kenar uzunlukları birbirine eşit olduğu için bunların eş olduğunu söyleyebiliriz. Bunun iki yolu vardı arkadaşlar. Buraya birinci yol dersem, birinci yolda burada yazdığım bağıntıdan ortaya çıkıyorum ve diyorum ki A B'nin L G'ye oranı, B C'nin G S'ye oranı, A C'nin L S'ye oranı ve bu eş üçgenlerde daima birdir ve biz buna benzerlik oranı diyorduk ve daima bir olduğunu söylüyorduk. İkinci yol da şu arkadaşlar, biz şunu yapabiliriz. Direkt üçgenlerimize geçeriz ve üçgenlerimiz için deriz ki nokta açının karşısında, yani A açısının karşısındaki yedinin nokta açının karşısındaki yediye oranı eşit olmalı. İki çizgi açının karşısındaki beşin iki çizgi açının karşısındaki beşe oranı, o da eşit olmalı. Çizik açının karşısındaki altının çizik açı karşısındaki altıya oranı, ki onlar da siz de gördüğünüzde sadeleştirdiğimizde bir olarak kalacaktır ve benzerlik oranı birdir. Aynı şeyi çokgenler için de yapabiliriz. Çokgenlerde de açılar ve kenar uzunlukları birbirine eş olmalı. Evet arkadaşlar, bununla ilgili çalışma yaparken biz e, kitabımızda size yaptığımız, hazırladığımız olan föylerde eşliklerle ilgili bazı sorularımız vardı. E, onları yapabili-, yapabiliriz diye düşünüyorum. Aynı zamanda bir de benzerlikten bahsedelim arkadaşlar. Benzerlikte ise Benzerlikte ise iki üçgen veya çokgen çizdiğimizde fotokopiyle büyütülmüş veya küçültülmüş olduğunu düşünelim. Bu bizim A B C üçgenimiz olsun. Bir de bizim gene L G S üçgenimiz olsun. Ama ikinci üçgenimiz daha büyük olsun. Demek ki bunlar belli bir oranda büyüdüler. Burada bir oran söz konusu olmak durumunda kalıyor. Gene bu açıya nokta açı diyelim. Bu açıya çizik açı diyelim. Çift çizgi açı diyelim buraya da. Tekrardan aynı şey bağıntımızı yazmak istersek bu sefer A ile L, B ile G, L ile S üçgenleri Özür diliyorum. E, burası C idi. C L S üçgenleri benzer olduğunu söyleyebiliriz. Tekrar benzerliği kurarken A B'nin uzunluğunun L G'nin uzunluğuna, B C'nin uzunluğunun G S'nin uzunluğuna, A C'nin uzunluğunun L S'nin uzunluğuna eşit olması gerekir ve biz burada B O'yu bulmuş olacağız. Yani benzerlik oranımızı. Tekrar buraya iki dersek buraya dört olsun. Buraya üç dersek buraya altı olsun. Buraya dört dersek burası da sekiz olsun. Hadi bakalım. A B dediğimiz kenar bizim için iki. L G dediğimiz kenar bizim için dört. B C dediğimiz kenar dört. G S dediğimiz kenar sekiz. A C dediğimiz kenar üç. Ve en son L, e, L S dediğimiz kenar altı olduğunda bakın hepsinden bir bölü iki çıkacak ve benzerlik oranımızı bulmuş olacağız. O da bir bölü iki olacak. Yani bu bir katsa bu onun iki katı olduğu anlamına geliyor. Tabi burada neyi bulduğumuz çok önemli. Payı paydadan büyük mü küçük mü önemli. Eğer burada pay küçük payda büyükse e, ilk üçgenimizin küçük diğerinin büyük olduğunu düşünebiliriz. Diyelim ki biz tam tersi yapsaydık L G S üçgeninin benzerdir A B C üçgeni deseydik. O zaman biz benzerlik oranını iki bölü bir bulacaktık. Bu o anlama geliyor. Kimin kime oranladığı önemli. Küçüğü büyüğü oranlıyorsak bir bölü iki gibi bir e, kesir bulacağız. Payı paydasından küçük olacak. Eğer biz büyüğü küçüğü oranlarsak payı paydasından büyük olacak ve iki bölü bir bulacağız. Şimdi arkadaşlar soru çözümlerimize soru çözümü yapalım sizinle birlikte. Hemen e, bir tane sorumuzu birlikte çözmüş olalım. Hatta şuradan, evet, şöyle bir soruyu çözelim. Üçgende, e, daha doğrusu şunu yapalım arkadaşlar. Eğer üçgende benzerlikten söz ediliyorsa bizim karşılaşacağımız birkaç tip soru tipi olacak. Diyelim ki burada bir benzerlikten bahsediyorsak burası A, burası B, burası C, burası D, burası E olsun. Bura iki santim, dört santim, üç santim ve altı santim olsun. Ve bize desinler ki D E paraleldir B C'ye. D E ve B C birbirine paralel ise biz yedinci sınıftaki konularımıza döneceğiz ve anımsayacağız. Neyi anımsayacağız arkadaşlar? Burada artık şunları anımsamaya başlayacağız.
Hatırlıyorsunuzdur. Bu yöndeş olduğu için bu açıya eşit, bu açı bu açıya eşit ve A açısı küçük üçgen dediğimiz A D E üçgeninde ve büyük üçgen dediğimiz A B C üçgeninde ortak olmuş olacak. Şimdi o zaman biz bu iki üçgende, küçük ve büyük üçgende bir benzerlikten bahsedebiliyor muyuz? Evet, bahsedebiliyoruz. Hemen başlayacağız. Artık pratiğe kayalım arkadaşlar. Nokta açısının karşısındaki ikinin nokta açının karşısı, büyük üçgende nokta açının karşısı burası. Burayı bilmiyorum. X dersem burası x artı ikiye oranı eşit olmalı. Çizik açının karşısındaki dördün çizik açının karşısındakine şuraya y dersek dört artı y'ye oranı o da eşit olmalı. E, ortak açının karşısındaki üçün altıya oranı. Buradaki bağıntılardan hep bir şey elde edeceğiz. Benzerlik oranı. Şu an benzerlik oranını yakaladık. Gördünüz mü bilmiyorum. Şurası bizim için benzerlik oranı. üçe böldüm bir, üçe böldüm iki, bir bölü iki oranında benzerlik oranı var. Artık ben şunu yapabilirim. iki bölü x artı iki eşittir bir bölü ikiden içler dışlar çarpımı. Bir de şuradaki bağıntıyı kullanacağım. dört bölü dört artı y eşittir bir bölü ikiden. Buradan x'i, buradan y'yi yakalamaya çalışacağım. X artı iki eşittir dört, x eşittir iki. dört artı y eşittir sekiz, y eşittir dört. Artık ben x'i ve y'yi yakalamış oldum ve bana hangi uzunluğu sorsun atıyorum. A B'nin uzunluğunu sorsun. A B'nin uzunluğunu bulmuş oldum. iki artı x'ti. O da iki artı ikiden dört etmiş olacak arkadaşlar. Soru birimiz böyle. Tabii ki ben bu üçgeni aynı şekilde şöyle de tutabilirdim arkadaşlar. Buranın buraya paralel olduğunu söyleyebilirdim. Gene aynı mantık olacak arkadaşlar. Nokta açı, nokta açı, çizik açı, çizik açı ve ortak açı dediğimiz kavramlara girmiş olacağız. Gene aynı şekilde soru çözümlerimi yapacaktım. Bu benim size verdiğim föylerin ilk başında olan sorulardan, sorulardan bazılarından çözmeniz için kolaylaştıracaktır işinizi. Aynı zamanda şöyle bir çokgenimiz olsun. Biz bu çokgende, özür diliyorum, bunu şöyle yapalım. E, yanlış çizim oldu. Şöyle bir çokgenimiz olsun. Ve burada bize gene şöyle bir E, F uzunluğu verilsin ve E F ve A B ve C D'nin birbirine paralel olduğu söylensin ve hemen paralellik işaretini koyalım. Burası beş santim olsun, burası beş santim olsun, burası on santim olsun, burası da altı santim olsun ve bizden E F'nin uzunluğu istensin. Böyle bir soruda biz şunu yapacağız arkadaşlar, anımsıyorsunuzdur. Paralel bazı çizgiler çizecektik. Ne yapalım? B F'ye paralel şöyle bir çizgi çizelim biz.
Ve biz burası altı ise burası da altı, burası da altı santim olmak zorunda değil mi? C D'nin uzunluğu on santimse buraya dört santim düşmez mi arkadaşlar? Benim E F'yi bulabilmem için şuraya X diyorum ve orayı bulmam lazım. Şimdi artık benzerlikle ilgili çalışmamıza geçelim arkadaşlar. Bakalım kimler kimlerle benzer. Hemen bakalım. Gene bu açı, bu açıya, bu açı, bu açıya, A açısı ortak kavramını yapacağız ve soru çözümümüze de başlayacağız. Diyeceğiz ki nokta açının karşısındaki beşin nokta açı karşısındaki ona oranı eşit olmalı. Çizik açının karşısındakine şu an ihtiyacım yok. Ee, kullanmasam da olur. İki eşitlik bulmam yeterli, oran bulmam benim için yeterli olacak. Ee, merkez, e, ortak açının karşısındaki x'in ortak açının karşısındaki dörde oranı. Arkadaşlar burada önemli olan, derste de çok anlatmıştım, çok ifade etmiştim. Burada önemli olan, en önemli olan şey açıkçası şu. Hangi üçgenden başladıysan, küçükten başladıysan küçüğü bakın büyüğü oranladım, küçüğü büyüğü oranladım. Buna çok dikkat edeceğiz arkadaşlar. Ee, küçükten başladıysan küçük, büyükten başladıysan büyükle devam etmek durumundasın. Geldik. Burada bir sadeleştirme yapalım. bire, bire iki diyelim. İçler dışlar çarpımından iki x eşittir dört, x eşittir iki olarak bulunabilir. Fakat bana x'i sormuyordu. Bana E F'nin uzunluğunu soruyordu. E F'nin uzunluğunu bulmak için iki artı altıdan sekiz santimdir diyebileceğiz aynı şekilde. Şimdi arkadaşlar bizim aynı zamanda hatırlar mısınız bilmiyorum. Ee, başka bir durumumuz daha söz konusuydu. Bizim buradaki çalışmamız gereken başka bir soru da şu olabilir. Bunlar iç içe üçgenlerdi, gördünüz. İçle, birbirlerinin içlerindeydi. Peki ayrı ayrı olursa bize şöyle ve şöyle verirlerse ve bunların benzer olduğu söylenirse ve bize desin ki e, A B C üçgeni benzerdir P R S üçgeni desin. Burası R, burası S, burası P olsun. Burası A, burası B, burası C üçgeni olsun. Eğer böyle bir benzerlik, burası altı santim, burası dört santim, burası X olsun, burası Y, burası on sekiz, burası da yirmi bir santim olsun. Ve bize Y eksi X'in değerini sorsunlar. Böyle bir soruda yapacağımız işlemler şu olacak çocuklar. Hemen bakacağız. Bu üçgen ve bu üçgenin benzerliğinden bahsedildiyse A açısıyla P açısının eşit olduğunu düşünmeliyim. A açısı P açısına eşit olmalı. Aynı şekilde burada B ile R açısı eşit olmalı. B açısı ve R açısı eşit olsun. Hep söylüyorum, bir üçgende iki açı eşitse üçüncü de Eşit olmak durumundaydı. O yüzden de artık ben açılarımı bulduğum için bağıntımı yazabilirim. Ne diyeceğim arkadaşlar? Ee, nokta açının karşısındaki x'in nokta açının karşısındaki yirmi bire oranı eşit olmalı. Çizgi açının karşısındaki dördün çizgi açının karşısındaki y'ye oranı o da eşit olmalı. Ee, C açısı altı, S açısının karşısındaki on sekize eninde sonunda bir oran bulmalıyız. bir bölü üç oranındadır farkındaysanız. Hemen artık x bölü yirmi bir eşittir bir bölü üçten ve dört bölü y eşittir bir bölü üçten içler dışlar çarpımı üç x eşittir yirmi bir, x eşittir yedi. Burada içler dışlar çarpımından y eşittir on iki. Ama sorumuz bu, bunu sormuyordu. X'i ve y'yi sormuyordu bizden. Y eksi x'i soruyordu. on iki eksi yediden cevabımızı beş olarak bulacağız sevgili arkadaşlar. Aynı şekilde bir de hatırlar mısınız, anımsar mısınız? Bulabilir miyim diye bakıyorum. Hatırladığım kadarıyla ben de çözdüm bu soruları çünkü. Ee, vardı. Aynı şekilde kelebek dediğimiz bir model vardı. Anımsıyor musunuz arkadaşlar? Bilemiyorum. Kelebek modelimizde de şöyle bir çözüm vardı. Şimdi bulamadım ama bizim şöyle bir yapılanmamız olsun. Burası buraya paraleldir desin. Paralel deyince biliyorsunuz artık Z kurallarımız için içine girecek. Şuradaki Z'yi yakaladınız. Yani bu açı bu açıya eşit olmak durumunda. Burada bir X kuralımız var. Burası buraya eşit olmak zorunda. Bu açı da bu açıya eşit olmak zorunda. Herhangi bir değer yazdığımızda diyelim ki buraya bilelim, buraya iki ve dört diyelim, buraya x diyelim ve buraya da sekiz diyelim. Bakalım x'in değeri ne olacak? Burada da gene mantık değişmiyor arkadaşlar. Gene e, açılarımızın karşılarındaki kenarlara bakacağız. Çizgi açında hiçbir şey bilmiyorum. Burada da bilmiyorum ve karışmıyorum. Nokta açının karşısındaki ikinin nokta açının karşısındaki dörde oranı eşit olmalı. Ee, x'in sekize oranı. Şurada bir benzerlik oranı yakaladık arkadaşlar. Görüyorsunuz. bir bölü iki. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda iki x eşittir sekiz ise x eşittir dört diyebileceğiz. Burada şunu da görebilirsiniz arkadaşlar. Bu kenar bu kenarla bağıntılı görüyorsunuz. Bu bunun iki katı. Ee, büyük olan burası. O zaman bu, bu kenarın yarısı da burası olacak. Direkt dördü de söyleyebilirdiniz. Bu da bir sıkıntı yaratmazdı bizim için. Çocuklar, buradaki sorumuzda ise şu kelebek modelimiz var. Kelebek modelimizde de biz şunu yapıyorduk. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Bize A B'nin D'ye paralel olduğu söylenmiş. Paralelse biz burada X kuralından Z kuralından açılar hakkında yorum yapabiliyoruz. Hemen geldik. Bize x'i soruyor arkadaşlar. Tabii ki bu soruda bize şunu da söyleyecek. A C E doğrusaldır. B C D doğrusaldır da demesi gerekiyor. Evet, biz şimdi başlayalım. Çizik açının karşısındaki on ikinin çizik açısının karşısındaki on sekiz oranı eşit olmalı. E, nokta açının karşısındaki x'in nokta açının karşısındaki dokuza oranı. Şimdi burada bir sadeleştirme var. altıya bölünür iki, altıya bölünür üç. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda üç x eşittir on sekizden x eşittir altı olarak bulabileceğiz. Biz biraz önce çözdüğümüz soru tiplemesine benzer, hani ne demiştik, iç içe üçgenler olabileceğini söylemiştik. Fakat bazen bu üçgenlerin hangilerinde benzerlik olduğunu ayırt etmekte sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Gerçi bu soru öyle bir soru değil ama öyle bir örnekle size çözeceğim. Bu doksan derecelerimizin olduğu bir soru olsun. Burası on sekiz santim olsun. Burası x olsun. Burası dokuz santim olsun. Buraya on iki santim diyelim ve bize x'i sorsun. Arkadaşlar burada iki tane üçgenimiz var. Büyük üçgene A B C üçgeni desek, küçük üçgene E D C üçgeni desek. Bakın A B C derken E D C derken de ortak bir açı kullandım. Farkındasınızdır, C açısı ortak. Ne demiştik? Küçük üçgende ortak açı var, doksan var. Büyük üçgende de ortak açı var, doksan var. Eğer üç, bir, bir üçgende iki açı eşitse üçüncü de mecbur eşit olacaktı. Fakat arkadaşlar daha hala bilinmeyenlerim çok fazla. Benim daha bilinir sayılara ihtiyacım var. O zaman ne yapalım? Pisagor'u kullanalım. Bu üçün üç katı, dördün üç katı, beşin üç katından bu kenarın on beş olduğunu gördünüz. üç, dört, beş üçgenin katı. Hatır anımsıyorsunuz, Pisagor'u işlemiştik sizinle birlikte. O zaman biz D C'yi de bulduk. on beş santim. Artık başlayalım arkadaşlar benzerliğimize. Ne diyeceğiz arkadaşlar benzerliğimizde? Çizgi açının karşısında, ortak açının karşısındaki dokuzun ortak açının karşısındaki on sekiz oranı. dokuz bölü on sekizin aslında biz hemen benzerlik oranını bulmuş olduk değil mi arkadaşlar? bir bölü iki. Ve diyeceğiz ki doksan derecenin karşısındaki on beşin doksan derecenin karşısındaki y artı on iki oranı, o da eşit olmalı. Çizik açının karşısındaki on ikinin çizik açının karşısındaki x artı on beşi. Arkadaşlar şunu kullanmamıza gerek yok çünkü bize y'yi sormuyor. Artık bu buna eşit, bu da buna eşitse bu buna eşittir diyebiliyor muyduk? Evet diyebiliyorduk. dokuz bölü on sekiz eşittir on iki bölü x artı on beş. dokuza bölünür bir, dokuza bölünür iki, içler dışlar çarpımı x artı on beş eşittir yirmi dört. X eşittir arkadaşlar çıkartma işlemini yaptığımızda dokuz santim olarak bulacağız biz sorumuzda.
Ee, onun dışında arkadaşlar bir soru tiplemesi daha vardı. Anımsadığınızı e, düşünüyorum. Çok da soru çözdük bunlarla ilgili. Siz de biliyorsunuz. Bunlar ufak ufak hatırlatmalar olacak. Arkadaşlar burası doksan derece, şurasının doksan derece ve burasının doksan derece olduğu söylensin. Burası x santim olsun. Ee, A B on ikiymiş. Hemen yazalım. Ee, B C dokuzmuş. B C'yi hemen dokuz yazalım. Bura A, bura B, bura C. Burası E ve D olsun arkadaşlar. Bizim için C D'yi de vermiş. C D de dört kök üç santim kadarmış. Bizden istediği X istiyor tabii ki bizden. Hemen arkadaşlar doksanlığı görünce hemen aklımıza gelecek. Ne gelecek? Pisagor gelecek. üçün üç katı, dördün üç katı, üç, dört, beş üçgeninden beşin üç katından bu kenarı on beş santim olarak bulacağız. Hemen geldik artık. Şimdi arkadaşlar biz burada şunu yapıyorduk, anımsıyorsunuzdur. Burası A kadar, burası B kadarsa A artı B'nin toplamı doksan derecedir. Burası yüz seksen derece değil miydi? Burası doksan derece ise bunun ve bunun toplamı da doksan derece olacağına göre burası da A, burası da doksan B. Ben size öğretirken şöyle öğretmiştim. A doksan B, B doksan A, A doksan B tarzında da bir yorum yapmıştık. Şimdi arkadaşlar hemen geldik. Neyi bulduk aslında biz buraya A, B'yi derken? Çizgi açı, nokta açıları bulmuş olduk. Bu sefer A dedik, B dedik, C dedik. Önemli değil onlar. Hemen geldik. A'nın karşısındaki A'dan başlamayalım çünkü burayı da bilmiyorum. Çok da umurumda değil. Hadi gelin doksandan başlayalım. doksanın karşısındaki on beşin doksanın karşısındaki x'e oranı o da eşittir. Büyük üçgenden başladım. Yine büyük üçgenden devam ediyorum. on ikinin karşısındaki B'nin karşısındaki dört kök üçe. Şimdi dörde bölünür bir, dörde bölünür üç. Doğru mu? İçler dışlar çarpımımızı yapalım. üç x eşittir on beş kök üç. Her iki tarafı üçe bölüyoruz arkadaşlar. X eşittir beş kök üç olarak buluyoruz sorumuzun cevabını.